Yok indirdim ben de. Ben telefonu da... He, öbür telefonu nerede benim? Ee, arkadaşlarla, muhtar arkadaşlarla e, masanın o bir tarafında oturuyordum. E, o esnada arkadaşları yolcu etmek için kalktım, yerimi değiştirdim. Yaklaşık bir, bir dakika sonra tavandan ses geldi ve bir anda üstümüze düştü. Tavanda e, bazı yerlerde sıkıntı olmuş galiba. Binalarımız aşındı, şeyler oldu. Artık nasıl oldu ben de anlamadım. Verilmiş sadakamız varmış, tavan yere çakıldı. O koltukta oturdum, patron koltuğunda. Yanımda da e, dayım oturuyordu o esnada. Dayım kalktı mesela, muhtar arkadaşları yolcu ettim derken yan tarafa geçtim. O esnada yani oturmamla bir dakika geçmedi, ses geldi ve tavan düştü. Yani biraz ne olduğunu anlamaya çalıştık. Yani korku, rahattık, bayağı sıkıntı yok. Öyle şeyimiz yoktu. Şaşırdık sadece. Yani telefondan konuşuyordum ben, istifimizi bozmayınca arkadaşı da gülme tuttu, ne oluyor falan gibisinden falan. Ee, biraz şaşırdık ne oluyor diye, çünkü verilmiş sadakamız var, büyük bir kaza atlattık.
Başkentte en yüksek sıcaklık otuz altı derece olacak. Sıcaklık İstanbul'da
A B D'nin Teksas eyaletinde
Evet, bu tavan e, komple daha büyüktü, o düştü. Şu an yaptırdık ama.
Peki yine aynısını mı yaptınız, farklı mı?
Farklı, aynı şunun gibiydi. Bu modele çevirdik, daha hafif. O ağırdı çünkü yirmi otuz kilo vardı.
muson yağmurları etkili. Şiddetli yağış toprak kaymalarına yol açtı. Tarım arazileri su altında kaldı. Şiddetli yağış sele yol açtı. Nehirler taştı. Araçlar sele kapılarak sürüklendi. Evleri su bastı. Selde kaybolan.